Arkadaşlar hoş geldiniz. Football Manager 2026 çıktı biliyorsunuz. Kariyere başladık. Kariyerimin sonunda, ilk senenin sonunda sonuçları sizlerle paylaşmak istedim. Hemen konuya girelim. Uzun tutmak istemiyorum süreyi. Türkiye Ligi'ni kazandık. 34 maç, 31 galibiyet, 2 beraberlik, 1 yenilgi, 95 gol atıp 18 gol yiyip 77 averajla 95 puanla şampiyon tamamladık. Gol kralı Victor Osimhen oldu fakat Osimhen 22 maçta 22 gol attı. Sakatlandı daha sonra, yetişemedi diğer maçlara. Türkiye Ligi'ni bu şekilde bitirdik. Şampiyonlar Ligi'ni arkadaşlar şuradan gösterelim. Kimlerle yaptık? Union'la yaptık. 3-0 yendik. Marsilya ile yaptık. 3-2 yenildik. O yenildiğimiz, puan kaybettiğimiz maçta da 10 kişi kalmıştık. Kalmasaydık o maçı da alırdık. Inter'le yaptık. 2-1 kazandık. Villarreal'le yaptık. 3-1 kazandık. Deplasmanda bu arada. Newcastle'la yaptık. 3-3 kaldık. Berabere kaldık. Sporting'i 4-2 yendik. Ocak transferlerinden sonra Dortmund'la 2-2 berabere kalıp Kulüp Brugge'ü 6-2 yenerek son 16'ya kaldık. Frankfurt'la eşleştik. Fikstür avantajını kolay bir rakipti diğer takımlara göre. İlk maçı Almanya'da 3-2 yenildik ama daha sonra 5-2 kendi sahamızda yenerek çeyrek finale çıktık. City ile eşleştik. Erken final diyebiliriz. Orada da bir alt takımlar denk gelseydi belki finale de kalabilirdik. City ilk maçı aslında İngiltere'de 2-1 kazandık. Bu maçı kazandıktan sonra ikinci maçı da alırız, finale çıkarız diye, pardon yarı finale çıkarız diye düşündük ama rehavet hiç iyi bir şey değil. Oyunda da böyle, gerçekte değil sadece. Ama tabii mazeretlerim var. Victor Osimhen yoktu. Osimhen'in yokluğu çok büyük bir kayıp zaten. Adamlar da Haaland oynuyor. Sen de Ogundu ile oynadık. Yani Alanya'dan Ogundu aldık. İnceleyeceğim kadroyu birazdan. Aslında 2-1 öne de geçtik. Bir de İngiltere'de 1-0, yani 2-1 de 1-0'lık avantaj vardı. 2-1'de öne geçince 2-0 avantaj oldu. Son hatta 20 dakika falan kalmıştı. Orada biraz rehavete kapılıp sistem ve taktiğe dokunmadım. Ama Osimhen yok. Onun haricinde son dakikalarda ben hep oyuncu değişikliği yaparım. Yorulanları çıkarırım. Öyle de olunca oyuncuları da değiştirince takımı da geri çekmedim. Aynı sistemle devam ettim. Haaland acımadı. Yani orada biraz dikkatli olsaydım, stratejide hata yapmasaydım City'yi eli boş gönderebilirdim. O yüzden böyle bir açıklama Açıklamasını da yapayım dedim. Daha sonra işte Süper Lig'de bir tek Fener'e yenildik. O da zaten ligi garantilemiştik ve yine dediğim gibi sakatlar şu an hatta geçmiş değil mi? Geçmiş sakatlar aynen. Yani 4-5 oyuncum sakattı. Ligde dediğim gibi kupayı aldık, Süper Kupayı aldık, Trabzon'u yendik. Pardon, Türkiye Kupası'nı aldık, Trabzon'u yendik. Süper Kupayı aldık, Fener'i yendik. Süper Lig'de şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde elendik. Hemen kadroya gelelim. Kadroya gelmeden önce tabii ki transfer geçmişi, gelen transferler, önce gidenleri evet. 162 milyon para kazandık. Barış 45'e sattık Liverpool'a. Torreira'yı Atletico Madrid'e 30'a, Singo'yu 30'a, Sanchez'i 30'a iyi bir para kazandık. Bu gelen paralarla arkadaşlar çok böyle para harcamadık aslında. 24 milyon euroya kesici bir orta saha aldık, hızlı. Kenneth'ı aldık. İleride göreceğiz nasıl bir oyuncu olacağını. Dünyanın en iyi oyuncularından biri olacak orta sahada. Tony Fernandes aldık. Bu da keza öyle. Çok iyi olacak. 17 yaşında. Ogundu'yu aldık. Osimhen'in veliahtı Nijeryalı, bekleneni veremedi. 6 gol 10 asistle tamamladı. Berkay Yılmaz milli gururumuz. Bunu ikinci sezonda sol açıkta oynatacağım. Kiradaydı, geliştirdi kendini. Genellikle bu şekilde arkadaşlar ama sezon başından sonuna kadar hani bu kadroyla şu anki oyuncularla oynamadım. Şu an kiralık 2-3 oyuncu vardı. Onlar gittiler. Biraz geç çektim videoyu. Gideceklerini düşünmedim. Yani Ocak ayından itibaren katılanlar oldu. Son diyelim Ocak ayından sonraki kadro son şekli buydu. Bu şekilde bu oyuncularla Şampiyonlar Ligi'nde City'yi elimizden kaçırdık. İkinci sene Roland Sallai'yi ve Gabriel Sara'yı elden çıkarıp oradaki oyuncuları değiştireceğim. Bir de Arda Ünyay, yani savunmada da birkaç değişiklik yapacağım diyelim. Bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. İkinci senede sonunda da sizlerle paylaşacağız. Şöyle çok az yenilgileri gösterelim. Marsilya'ya yenildik. O da 10 kişi kaldık. Frankfurt'a yenildik. City'ye yenildik. Fener'e yenildik. Geri kalan bütün maçları kazandık. Bu arada şu sarılar berabere kaldığım ligde Alanyaspor mesela. Başakşehir tıklayamadım. Başakşehir, daha sonra Trabzon, Bu maçlarda arkadaşlar genellikle Şampiyonlar Ligi dönüşünde eğer 3 gün sonra bir lig maçına çıkacaksam rotasyon yapıyorum. Hani çoğu oyuncu, hatta bütün oyuncu, kaleci hariç bütün oyuncuları değiştiriyorum. Hani o yüzden rotasyonlu halde bu şekilde bu istatistikleri yaptık. Sizlerde sorular varsa arkadaşlar soru sorabilirsiniz yorumlarda. İkinci videonun sonunda sizlerle paylaşırız. Fazla uzun tutmak istemediğim için öyle bir geçtim, değindim. Sorduğunuz sorulara detaylı bir şekilde cevap vereceğim. Videoyu kısa tutmak için hızlı hızlı geçmek zorunda kaldım. Hepinizden ricam videoyu beğenin. Kanalıma abone olursanız desteğinizi hissedersem devamı da gelir. Sizin istediğiniz içeriklerde kariyerlere de başlayabiliriz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar.